MaçVVakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi Galatasaray Bayern Münih maçıyla yeniden sizlerle beraberiz. Ben bugün çok mutluyum, çok umutluyum. Başım dik. Öncelikle ben bir konuşmak istiyorum müsaadeniz olursa. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan iki sene önce Hatayspor deplasmanında bile biz korkarak titreyerek gidiyorduk Burak Elmas döneminde. Şu an o kadar rahatım ki takıma çok güveniyorum. Rakibimiz Bayern Münih ama takım çok büyük bir çıkışa geçti. Old Trafford'da da tarihi yazdık. Rakip dünya devi arkadaşlar. Ne olursa olsun. Tabi biz de Galatasaray'ız ama dünya devi. Buradan bir puan bile Galatasaray için bir başarıdır. Realist bakmak lazım. Ama ben gerçekten inanıyorum kazanabiliriz. Futbol oynanmadan kazanmıyor diyorum. Başarılar Galatasaray gücünü tarihten al diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Arkadaşlar öncelikle bu kim demeyin. Ben Onur arkadaşlar sakalları kestim. Şu anda e, yapıcı yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beni tanımamış olabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar Galatasaray Bayern Münih evet maçın 4. dakikası şu anda. Ve Galatasaray iştahlı başladı. Şu 90 bunu 90 dakikaya yayabilirsek Bayern Münih'e top üstünlüğünü vermezsek eğer bir şeyler çıkabilir. Ama favori realist bakınca gerçekten Bayern Münih tabii ki. Ama güzel mücadele de görsek biz bugün Galatasaray'ı tebrik edeceğiz. Puan alırsak harika olur. 3 puan alırsak tadından yenmez. Bu kadar.
Şu at abi geçsin de.
Lan hadi lan Zaha.
Ver lan içeri.
Yok yok.
Yo yo çıkar o top.
Arkadaşlar öncelikle hafta sonunda bir Galatasaray Beşiktaş derbisi oynandı. Kazandınız tebrik ediyorum. Sizleri de tebrik ediyorum tekrardan. Bakın kanımız bozuk değil aramız bozuk olabilir. Öncelikle ona geleyim. Burası Avrupa. Ama bazı yorumlar zorumuza gitmedi değil. Ya Beşiktaş antrenman maçı yaptı yok şu bu. Şimdi Bayern Münih'in bugün ben e, favori olduğunu zaten düşünüyorum. Açıkçası şu an rakibi tartıyor. 5 dakikadır Galatasaray to- topa hakim gibi bir şey. Ee, yani ne diyeyim belki 10-15 dakika sonra bu direnç kırılacaktır. Bayern Münih ele geçirdikten sonra 3-4 belki gider. Belki Galatasaray yener. Hiç belli değil. Her şeye gebe bir maç izleyeceğiz. Çünkü Galatasaray'ın olduğu işin içinde Galatasaray'ın olduğu hiçbir maç yani öyle kesin konuşulacak bir maç değil.
Çok doğru dedin, çok doğru dedin.
Kesin konuşulacak bir maç değil. İşin içinde Galatasaray varsa. Velhasıl kelam ama Bayern Münih yenerse Bayernler için güzel bir antrenman maçı olacak diyorum. Skor tahminim yok. Vur lan.
Bu arada çok
Aa!
Aha gol mü lan?
Bravo Galatasaray güzel geliyorsun.
Vallahi çok iyi başladık. Çok hızlıyız arkadaşlar. Şimdiden videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Maç içinde görüşmek üzere.
Ya geliyorlar abi bunlar da geldi mi bir gelir. Bak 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 bomboş bak bomboş bomboş.
İşte aynen öyle. Baksana. Oo.
O kim? Abdülkerim ne yapıyorsun?
Oo.
Abdülkerim mi o? Kaan Ayhan mı?
Bak işte tam olarak bu,
Ne yapıyorsun?
Kazımcan ya Kazımcan.
tam olarak bunu söyledim. Hani 5 dakika çok iyi başladı Galatasaray ama bu Bayern Münih bir yerde hani kalitesi belli. Kalite dediğimiz şey de buydu. Ne olursa olsun.
Ya Kazımcan ciddi bir hata yaptı. Ama ben moralimi bozmayacağım. 7,5 dakika oldu. Komple kontrol bizdeydi. Büyük takım hata yaparsan affetmez. Kazımcan ciddi bir hata yapmıştır. Affetmediler. Ama ben güveniyorum ya. Her şey olabilir bu maçta.
Ya abi adamlar tekte geliyor yapıyor. Ben yani bu olayı çok gıcık kapıyorum ya.
Size bir şey diyeyim mi? Yani
Ama adamlar boşuna 1 milyon 1 milyar değeri yok yani.
maçın kritik anlarından birisi belki de hayal kırıklığı sayılabilecek. Hani maç eğer böyle bitmezse, Galatasaray gol bulursa, bir farkla falan yenilirse Kazımcan'ın şu hareketi hayal kırıklığı olur. Çok acemiceydi. Çok basite kaçtı.
Ya bence
Ya bir de amatör ya biraz futbolcu.
Yanlış yaptı.
Yani fazla maça çıkmadı. Şimdi Bayern Münih gibi bir kalitenin karşısında oynuyor.
Tedirginlik de var.
Ona da yazık, üzüldüm.
bugün gerçekten hani Galatasaray'ın iki maçta puan alması çok zor arkadaşlar. Hani elbette heyecanlanıyoruz, elbette istiyoruz. Ufak %5-10 şans versek de hani olmayacak şey değil bu futbol. Ama yenilsek de kimse üzülmesin.
Yani zaten hiç hiçbir Galatasaraylı'da galibiyet beklemiyordu.
Kimse, kimse sıkılmasın. Zaten hani bunları zaten bunları geçmiyor oynamıyoruz. Biz ikinciliğe oynuyoruz inşallah. Bakalım.
Aha!
Allah'ım!
Ananı arvadını.
Aa Kerem.
Galibiyet gelecek. Sakin olun ya. Güvenin şu takıma ya. Vallahi galibiyet. Bak ben çok inanıyorum.
Net gol dedim biliyor musun?
Arkadaşlar çok inanıyorum. Kazanacağız bu maçı ya.
Kaleci kim oğlum?
Of Kerem gerçekten harika vurdu bence. Zor topa vurdu hem de. Olsun güzel Galatasaray.
Ulan ne vurdu lan?
Şu
Top bizde abi. Vallahi biz oynuyoruz ya.
Helal hadi bakalım Galatasaray.
Güzel
Harika
Çok iyi
pas.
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 Vur ona! Vur ona nasıl kaçar?
Aa!
Nasıl kaçar? Sungur nasıl kaçar ya?
Aa Kerem ne yaptın oğlum?
Oğlum bomboş kale ya Kerem.
Şaka gibi olay.
Lan kale boş kale boş.
Offside de çok varsa çok ince, çok ince.
Var var.
Var gibi ama Kerem yani az önceki vuruşu yapman gerçekten çok zor.
Offside var da.
Bunu yapamaman da çok zor.
Abi nasıl kaçırıyorsun bunu? Oğlum ben atarım lan.
Bugün herhalde yiye yiye tırnakları bitireceğiz öyle gözüküyor.
Her Galatasaraylı şu an var ya kafasını şöyle bir yaptı.
Ya tabii canım.
Hep herkes bir yaptı. Abi o neydi öyle? Geriden pasla çıkıyorlar kaleciyle. Galatasaray çünkü çok önde basıyor. Bunu iyi analiz etmişler. Aynısını Beşiktaş da yaptı.
Aha aldık çok güzel, çok güzel.
Bak aynısını Beşiktaş da yaptı ve gol yemişti.
Allah aşkına aşağıya ver.
Vur lan.
Vur lan.
Güzel güzel.
Aa Torreira be.
Torreira. Helal Torreira lan. Helal olsun lan.
Kanka bir şey değil mi bak?
Güzel güzel.
5 saniye çok bekledi. 5 saniye beklemese Zaha bir koşu atıyordu. Görse gol ya.
Arkadaş bak tam Ha kanka tam ona değiniyordum.
Önde baskı, baskıyı çok güzel yapıyoruz ama. Takdir et.
Ama işte Bayern de çıkarsa da cezalandırır lafına girdim ama.
Kesinlikle takdir ediyorum. Kanka bir dakika. Tam ondan bahsedecektim. Aynı hatayı hafta içinde, hafta sonunda pardon biz yaptık. Geriden pasla çıktık. Galatasaray çok önde basıyordu. Şu an Bayern yapıyor. Bayern topu kaptırınca sıkıntı büyüyor. Galatasaray da önde basıyor.
Ama kaptırmayınca da sıkıntı büyüyor bu arada.
Tebrik ederim. Kaptırmazsa sıkıntı ama işte yapacak bir şey yok. Riski göze aldık.
La Kazımcan yetişemiyor ya. Allah aşkına düzgün vur.
Başla.
Aha! Vur ona.
Vur lan! Lan bu tete.
Penaltı, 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 penaltı.
Penaltı olabilir. Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Icardi, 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 Icardi.
Yüzde yüz Galatasaray inanın lan. Kenetlenin konsantrasyon.
Hırs düşmanı ya.
Yemin ederim çok inanmıyorum ya. Lütfen atın, lütfen atın şu golü.
Ya hırs düşmanı ya. Bayern'in geçinden geçecek. Bayern'in geçinden geçecek.
Lütfen lan. Şereflenelim lan. Arkadaşlar inşallah atarız da. Çok inandık gerçekten. Ben buradaki bütün taraftarlara takımlara teşekkür ediyorum. Ne oldu?
Su molasına gitti hepsi. Tam devam et sen ne diyorsan.
Bir dur bir acaba bana mı gitti diye bir korktum. Bana mı gitti diye bir korktum.
Oğlum oyuncular Okan Buruk'un o tarafa gitti. Çağırıyor hepsini. Gelin diyor. Nereye gidiyorsunuz diyor. Bu arada penaltıyı vermeme ihtimali yok.
Penaltı kontrolü. Evet.
Çünkü Mince pardon kimi faul yapmadıysa Mince'nin müdahalesi vardır. Verir yani her türlü.
Yüzde yüz inandık. Gücünü tarihten al dedik. Old Trafford'da da işlerinden geçtik kanka. Biliyorsunuz internetimiz biraz kötü olduğu için yayın şu an dondu arkadaşlar. Yüzde yüz güveniyoruz Galatasaray inşallah diyorum. Siz biliyorsunuz biz maçı kazandık. 3 puan aldık lan. Vallahi çok inanıyorum.
Bu da demin Manchester maçında da yaptı.
Gerçekten çok inanıyorum. Hemen şimdi beğenin videoyu.
İnşallah öyle olur.
İnandık çünkü Galatasaray inandırıyor abi. Ve kaybetsek de siz de biz de boynumuz dik arkadaşlar. Allah bu Galatasaray'dan razı olsun. Allah razı olsun yemin ederim.
Yalnız ben bu Kimmi için bir sarı kart ya da kırmızı bekliyorum açıkçası. İki ayağıyla girmiş.
Kanka kırmızı nasıl bekliyorsun ya?
Versin abi. Aha Icardi,
Hem bak
Kanka bence ama sarı verilirdi.
Icardi, Icardi, Icardi,
Sarı verilirdi.
ya sarı eyvallah da müdahale kırmızılık değil bir de şey var.
Icardi. Ya sarı kafalı gene geçti topun başına ya.
Neydi onun adı? İki tane cezalandırmıyor hem penaltı hem kırmızı.
Bakacağız.
Doğru ya.
Allah aşkına.
Düşmanı Bayern'in de içinden geçeceğim lan. Hadi lan hırs düşmanı Bayern'e de sapla lan. Hadi lan Bayern'e de sapla lan.
La oğlum o yayın donuyor arkadaşlar çok özür dileriz ya.
Bayern'e de sapla lan. Sapla lan Bayern'e. Sapla lan Bayern'e.
Gol.
Panenka!
Gol!
Panenka! Panenka!
Gol!
Panenka!
Gol!
Panenka! Panenka!
Galatasaray bu lan! Icardi, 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 Icardi. Hepimize sapla. Müney'e de sapla. Burak'a da sapla. Sungur'a da sapla. Onur'a da sapla lan.
Özellikle buna sapla özellikle.
Icardi be! Lan! Jeri misin Galatasaray? Aşkın olayım lan. Vallahi billahi aşkın olayım.
Hele Romane, hele Romane, hele Romane.
Dört sene üst üste şampiyon oldun. Avrupa'nın kralı oldun.
Avrupa'nın kralı ol.
Dört sene üst üste şampiyon oldun. Avrupa'nın kralı oldun. Gerçekleri
Tarih yazar.
tarihi de Galatasaray.
Galatasaray.
Gerçekleri işte bu ya.
Abi bu hırs düşmanı var ya yok yok affetmiyor. Sarı kafa seninle uzun bir süre görüşmeyelim birader. Bu ne oğlum penaltıyı aldı penaltıyı bir de panenka atıyor Bayern'e karşı.
Bu arada bunu kaçırsaydı da büyük olay olur. Daha bir kere böyle yaptı da saçmalamıştı ya.
Abi.
Vallahi kalbim titriyor Sungur. Yemin ederim kendimde değilim.
Kanka bak küçük takıma karşı anlarım Panenka'yı kaçırması normal ama Bayern'e karşı atması helal olsun ya.
İşte bu adam da diyor ki kardeşim ben kaliteli oyuncuyum.
Irz düşmanı ya.
Benim farkına varın. Burası Şampiyonlar Ligi. Ben burada bunu yapıyorum diyor. Anladın mı?
Aynen öyle diyor. Helal olsun lan. Bakayım. Ateşi çıkmış çocuğun kalbi küt küt.
Vallahi çok kötüyüm.
Ama harbi hak ettik 30 dakikadır tek kale oynuyoruz.
Ama hak ettik. Vallahi hak ettik ya. Şu maçın 2-1 3-1 olması lazım bizim lehimize.
Tek kale oynuyoruz ya.
Kerem çok seversin de o adam seni yer gibi. Aa!
Bomboş!
Allah'ım!
Kerem 4 oldu ya.
Allah'ım! Allah'ım neler kaçıyor bugün?
Kerem ne yaptın abi harikasın ya. Harikasın Kerem ya.
Mücadelene kurban Kerem. Mücadelene kurban. Böyle oyna. Her zaman böyle oyna ya.
Abi bir dönse bir aşırtsa ya.
Nasıl koşuyor ama çok iyi mücadele etmiyor mu?
Mal etti
İnanmış
Mücadele
adam oğlum adam
inanmış.
tabii canım. Ya şu an zaten Galatasaray'ın 11 oyuncusunun 11'i de gerçekten takdire şayan.
360 derece döndü.
Hani rakibin zaten Bayern Münih olduğunun bilincinde olan bir mücadele var oyun, oyunda.
Vallahi helal olsun.
Oğlum kim yiyeceği?
Hadi lan Apo Kerim. Apo güveniyorum sana.
Aa! Apo mu? Icardi.
Icardi oğlum her yerdesin lan oğlum sen. Bu ne lan bu insan ne oğlum?
Gene mermiye kafa attı farkında mısın? Çok sert geldi top.
Vallahi helal olsun Galatasaray. Gerçekten şu ana kadar bence birçok kişiyi yanılttın. Herkesi yanılttın. Ya bu ka- hani oynarsın, güzel oynarsın, büyük mücadele edersin ama böyle güzel oynayarak mücadele etmezsin. Bunu beklemezsin yani Galatasaray'dan. Bu maç özelinde diyorum yanlış anlaşılmasın.
Kanka Bayern'le tek kale oynamazsın ya. Bayern'le tek kale oynamak ne lan?
Hadi lan!
Aa, aa, aa ver lan, ver lan Icardi'ye.
Hadi lan! Vur ona! Vur ona!
Aa, serbest vuruş.
Faul verdi. Kırmızı kart olamaz mı ya orada?
Serbest vuruş.
Ya neler kaçıyor ya?
Ya serbest vuruşu da vermedi ya. Abi Icardi bomboşsun ya yapma ya.
Ama avantaja bıraktı ya.
Of of of.
Of yemin ederim Bayern'i darmadağın ediyoruz da olmuyor. Bir türlü olmuyor. Iki olmuyor.
Çok da güzel biliyor musun hata da yapmıştı sanki.
Ya Galatasaray bugün kazansan da kaybetsen de helal olsun.
Gurur duyuyoruz.
Helal olsun.
Oynadığın oyun takdire şayan.
Gurur duyuyoruz.
Helal lan alkışla Galatasaray'a. Adamsın lan. Böyle bir şey gurur duydum ya. Ha bitirdim.
Evet arkadaşlar şu an ilk yarı bitti. Galatasaraylı olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum. Allah'a binlerce kez şükürler olsun bize böyle bir takım izlettiği için diyorum. Sizin de kısa bir görüşünüzü alayım. Sizce Galatasaray ilk yarı nasıldı?
Şimdi sen başla.
Yani Galatasaray kesinlikle katılıyorum.
Şanssızdı.
Şanssızdı abi. Bayern Münih dünya devi bir takıma da tek kale oynamazsın ya. Yani Bayern'in oyun stratejisi mi bu bilmiyorum. Galatasaray mı çok önde bastığı için Bayern'i çıkartmıyor bilmiyorum. Oynadığı oyun o kadar doğru ki hataya sürüklüyor, önde basıyor, topu kapıyor, bir şeyler oluyor, kaleye girmiyor abi. Irz düşmanı Icardi diyorum, ikinci yarı saplayacağız diyorum ya.
Ben tebrik etmek istiyorum. Kesinlikle mükemmel bir oyun var Galatasaray'da. Herkes inanmış durumda. Herkes yani birbirine yardımlaşıyor. Herkes iki kişilik oynuyor şu an yani. O maç bu maç yani. iki kişilik oynadı derler ya. Bu maç o maç diyorum.
Helal lan.
Bayern Münih yani bence yani bu şey gibi gelmesin arkadaşlar. Şu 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 konuşmuyor bak. Fenerbahçe formam var diye insanlar bazen şey yapıyor diyor da Bayern Münih bence geride karşılayıp kontra atak oynamaya çalışıyor. Zaten çok tehlikeli geldiği pozisyonlar da var.
Bu yüzden Galatasaray çok önde oynamaya müsait oluyor. İnşallah bu, bunu cezalandırırız. Zaten cezalandıramazsak bizi cezalandırır. İnşallah her şey bizim için iyi olur diyorum. İkinci yarı devam ederiz.
Lan Mertens de güzel orta açar da şu an felaket boğazım ağrıyordur.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kitlenemiyorum.
Dışarıya çıkıp da biri vursa gelişine daha tatlı olmaz mı?
Boy falan mı?
Aslında
Bak boy duruyor orada.
Kaan Ayhan mı?
Sungur çok müsait biliyor musun Abdülkerim'in o Abdülkerim değil de şu solak Kazımcan
Kaan Ayhan mıydı o şu?
O
Kazım.
Kazım mı?
Kazımcan.
Lan var mı lan böyle bir şey?
Boy daha iyi vurur.
Oraya doğru kavisli bir pas.
Bence de orta açacak. Aha!
Oo!
Gol mü? Aa, ya ağlara çarpmış.
Torreira atacak herhalde ya.
Lan atom karınca ya.
Bugün atacak herhalde ya.
Yüreğim ağzıma getirdi.
Orayı zorluyor.
İyi pozisyon, iyi pozisyon.
Kanka yanarlara çarpmış ben içeri girdi.
Abi.
İçerideki ağlara çarptı sandım.
Bok yapamıyor.
Oraya kaçtıracağı belli işte. Gel arkadan destekle.
Dışarıya dikkat. Oğlum çok kötü yere düştü ya.
Aa!
Ya Kane nasıl oğlum top ayağına yapıştı la. Vallahi top ayağına yapıştı.
Yoktan yere gol yedik ha. İlk yarıda aynısı oldu.
73 dakika oyna oyna gel. Böyle basit bir gol yendi ya gerçekten moralim bozuldu.
Ben böyle bir şanssızlık görmedim hayatımda. Yazık diyeceğim. Vallahi yazık.
Ben bir şey diyeceğim.
Ama her şey olabilir. Ben hala inanıyorum.
Bizler inandık, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın.
Bizim için bu maçı alın.
Lay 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 lay.
Basit yendi ya. Bu oyunun hakkı bu değil abi ya. Vallahi bu değil ya. Bu harbi şans. Şuna bak.
Ayağına yapıştı top.
Ya Saşa'dan döndü önüne düştü ya.
İlk... Aa pardon Saşa'dan dönmüş özür dilerim.
Saşa'dan döndü önüne düştü. Salak ya bunlar.
Ya ama şimdi 70 dakika çok yoruldun. İnanılmaz yoruldun. O golü yani o skor avantajını alsaydın her şey bizim için mükemmeldi.
Ya bunun hiçbir şeyle bir bunun tek açıklaması tek kelime şanssızlık.
Doğru.
Gene bir pozisyon bir şey yok ki. Top Saşa'ya çarpıyor önünde kalıyor.
Şimdi takımın sence fazla bir yorgunluk gösterdiği sence göstermiyor mu?
Boş kaleye vuruyor. Ya takım yorgun tamam da Bayern Münih de gol atmak için ne yaptı ki?
Biraz. Ya tamam kardeşim.
Şansa kazaya attı.
Bak bu da bir stratejidir mesela. 70 dakika ben birazcık onlar bana gelsin yorulsun yorulsun. Ben 70'ten sonra kalitemle alırım birazcık ileri alırım. Onlar yorulur ben atarım kafası da var anladın mı? Böyle bir şey var yani.
Bu maç
Angelino'yu almış.
Ya tabii ki tabii ki bu maç sonuna kadar Galatasaray hak etti.
bitmeyecek burada.
Her şeyi Galatasaray hak etti. Ziyech giriyorum nasıl oldu lan o?
Ziyech giriyor. Angelino girdi.
Neyse.
Barış Alper girdi.
Ne olursa olsun Galatasaray hak etti. Gerçekten bu maç mağlubiyet ya beraberlik Galatasaray'ın şanssızlığıdır. Yanlış anlaşılmasın söylediklerim.
Yani şu skor hakkı değildi bu oyunun. Yani üzüldüm açıkçası.
Tabii canım.
Gerçekten böyle iyi yenecek bekledi gerizekalı.
Evet takım aşırı yoruldu. Bayern Münih nasıl diri kaldı gördün mü? Tam dediğim senaryo oluştu yani.
Yani adamlar bunu bekliyor kanka.
Adamlar işte kontrayı yapayım dedi ki ben bunları alayım üstüme yorayım. 70'ten sonra ben biraz yüklenirim. Tamam.
Aa bak. 70'ten beri hep onlar oynuyor.
Bak adamlar nasıl diri kaldı ya.
70'ten beri onlar oynuyor bak.
Maalesef. Tam bir Alman oyunu oldu biliyor musun? Maç 90 dakikadır muhabbeti var ya. Pardon. Do- 90 dakika futbol. 90 dakika başkalarının oynadığı ama Almanların kazandığı bir oyundur diye bir laf var. Tam olarak o oldu. Olsun Galatasaray üzülme.
Yoğun oynadı çok.
Eminim Galatasaray taraftarı da takımıyla gurur duyuyordur.
Baskılı oynadı. Pozisyonlar buldu, şutlar çektik ama
O 70 dakikayı çıkaracak her bir baba yiğit yok yani. Özellikle Türk takımlarında en azından bize bir örnek oldu Galatasaray. Teşekkür ederim ben bunun için öncelikle. Ezilmeye yer yok. Ezilmedi en azından helal olsun diyorum.
Ndombele sonra oyuna girecek. Sonuçta Bayern'e karşı oynuyorsunuz.
Oyunun hakkı bu değildi ya. Şerefsizim yani 70 dakika oyun oynadı bu.
Bayern böyle Bayern zaten.
Ya ben bile üzüldüm.
Yani bu takımın
Vallahi ben bile üzüldüm ya.
Şampiyonlar Ligi gruplarında 36 maçtır kaybetmediğini, en son yenilgisini gruplarda
Ya alacağı oyuncuları geç aldı. Değişiklikleri geç yaptı. Takım
Yok Hamburg hocanın bir sıkıntısı yoktu.
6 yıl önce aldığını,
Bence
diri kalmadı ya.
36 maçın
Kanka
bence tam
38'ini
bak
olarak
üçünden beraberlik
Tete'yi 70 dakika sahada vallahi boşa
bak
aldığını,
tuttu. Tete tam çöktü.
sıkıntı nerede biliyor musun? Şunu söyleyeyim.
gruplarda
Zaha tam çöktü bugün.
Sıkıntı şuradaydı.
7 maçtır deplasmanda yenilgisi kazanarak bu maça çıktı.
Ee, Galatasaray o 70 dakikada maalesef şanssızlık üzerine skoru alamaması sıkıntı oldu sadece.
Kazanmak lazım.
Skoru alsaydı bu durum böyle olmazdı.
Biz aldığımız golleri de sonuna kadar mücadele ettik.
Skoru alamadı. 70 dakika artık öyle bir bastı, öyle bir oynadı ki çok yoruldu, aşırı yoruldu.
Pozisyonlar bulduk. Çok farklı olabilirdi tabii. Daha da bitmedi elbette.
Bayern de gördüğümüz gibi çok diri kaldı.
Evet arkadaşlar maç bitti. Bayern Münih'in 3-1'lik galibiyetiyle sonuçlandı. Maalesef kaybettik.
Dakika.
Ben takımla gurur duyuyorum. Gerçekten güzel bir futbol oynadık.
Biraz daha şanslarımız olsa farklı bir skor ortaya çıkabilirdi.
Çok şanssızlık ki bu hep oluyor. Siz de biliyorsunuzdur. Son maçlardan örnek vereyim.
Galatasaray
Ankara gücü maçı yaklaşık 40 şut çektik. 2-1, 2 gol zor at- atabildik. 2-1 yendik. Beşiktaş maçında 25 şut, 2 gol zar zor 80'den sonra Icardi'nin penaltı golüyle. Bugün gene en az 20 şut, 1 gol zor bulabildik. Bu konuda biraz problemimiz olduğunu düşünüyorum. Fazla detaya girmeyeceğim. Gurur duyuyorum Galatasaraylı olduğum için. Takımla da gurur duyuyorum. Boynumuz dik bir şekilde bu stat'tan ayrılacağız. Yani tarihinden gücünü aldı Galatasaray. Mükemmel futbol oynadı. Ben sözü arkadaşlarıma bırakayım. Sağlık olsun diyeceğim.
Sen söyle.
Galatasaray bize 70 dakika müthiş bir oyun seyrettirdi. Bunun için çok teşekkür ederim. İlk 45 dakika inanılmaz müthişti. Yani iliklerime kadar gurur duydum. Skor hak edilmiş bir skor değildi. Galatasaraylılar çok üzgündür eminim oynanılan oyuna bakınca. Hak edilmiş bir galibiyet olmadı Bayern Münih için ama onlar da bunu kovaladı eminim. Futbol bu. Üzgünüz. Geçmiş olsun Galatasaray ve camiası diyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Öncelikle teşekkür ederim Galatasaray diyorum. Tebrikler Galatasaray diyorum. Çok üzücü oldu. Ama bizim de böyle bir Türk takımlarında bir şey vardır. Oynarsın, oynarsın ama elin adamı gelir bir tane atar gider. Yine bu bir tekrarlandı.
Olsun. Çok ümit vaat eden bir oyun vardı. En azından Galatasaray'ın Avrupa'da da olsa kim gelirse gelsin bir diş geçireceği anlamına geçiyor, geliyor bu maç. Bu kadar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.